Birbirinden güzel Türk filmleri Mayıs ayı boyunca yine sadece Sinema Türk'te. Her pazartesi yeni dönem Türk filmlerinden çarpıcı örnekler. Her salı macera türünün en güzel örneklerinden hareketli filmler. Her çarşamba başarılı bir yönetmenimizin ses getiren filmleri. Bu ay Orhan Elmas birbirinden güzel filmleriyle sizlerle. Her perşembe keyifli saatler geçireceğiniz komedi kuşağı. Bu ay Kemal Sunal Kahkaha Tufanı filmleriyle karşınızda. Her cuma Türk sinemasının gözdeleri, duygusal filmler. Her cumartesi Gala Yeniden kuşağıyla son dönem sinemamızın birbirinden başarılı örnekleri. Ve her pazar Yıldız Sineması kuşağında Türk sinemasının unutulmaz oyuncularının birbirinden güzel filmleri. Bu ay Zeki Alasya Metin Akpınar sizlerle. Çocuk filmleri, müzikalleri, siyah beyaz nostalji kuşağı ve çok özel erotik filmleriyle Sinema Türk Mayıs ayında da tam size göre. Sinema Türk sadece Digitürk'te.
Hmm, çıkar mı versin?
Düşünmeden atılan bir adım ve alt üst olan hayatlar üzerine ilginç bir film. Ailesi tarafından bağışlanmayan bir adamın trajik serüveni.
Seni bağışlamam. Sen zalimsin. Hepimize zulmettin.
Akrep Burcu.
Ekmeğimize kan doğradın. Var git, Allah bağışlasın seni.
Mehmet Aslantuğ ve Songül Ülkü başrollerde.
Fakat, fakat ben hiç tanımadığım birini öldürdüm. Siz öldürttünüz. Kimsiniz siz?
Akrep Burcu bu akşam Sinema Türk'te. Digitürk standart pakette standartı yükselen evinizde şimdi de sinema şöleni başlıyor. En iyi, en yeni filmler, en popüler diziler, gişe rekortmenleri, ödül şampiyonları. Hepsi MovieMax ve MovieMax ikide. Aksiyon, macera, gerilim. İşte Showtime. Metro Goldwyn Mayer sizin için hazırladı. M G M. Hepsi yirmi dört saat. İster Türkçe, ister orijinal dilinde. Bitmedi. Tam yirmi D J'siz reklamsız dijital müzik kanalı. Evde sinema keyfi Digitürk sinema paketiyle başlıyor. Hemen üye ol. Digitürk, dünyayı evinize getirir.
Aralık ayında vizyon salonlarında gerçek bir sinema şölenine katılacaksınız. İşte vizyon salonlarının Aralık sürprizi. Denzel Washington'a Oscar'ı kazandıran muhteşem bir polisiye. İlk günü.
Aşk üzerine umut dolu bir tablo. Cahil Periler.
Si dia pace. Tanto lui non c'è più ormai.
Seks, uyuşturucu, ilgisizlik, güvensizlik, yoksunluk üzerine müthiş bir film. Çılgın Güzel. Müzik grubu kuran üç genç kızın inanılmaz komik serüveni. Josie ve Pussycats. Her serüveniyle tutkunlarını ekrana çivileyen müthiş bir yapım. Pokemon üç. Mewtwo'nun Dönüşü.